Çok üzüyor öyle diyeceğim yani anlatamam bu Selahattin Demirtaş'ın çıkacağını, Apo'nun çıkacağını. Vallahi çıkarsa da onca şehit aileleri ayağa kalkar. Ortalık karışır, kan gövdeyi götürür. Evlatsız olunur da vatansız olunmaz. 3 tane daha çocuğum var, vatana heder ederim. Bu CHP kazanırsa millet iflah olmaz. Şehitlerin kanını mı düşünmüyorsunuz, anaların gözlerinin yaşını mı düşünmüyorsunuz? Bunlar benim önümü bıraksın İsmail'le Faruk, her tarafa giderim. Ama bunlar beni bırakmıyorlar. Ciğerlerim kopuyor kuzum. Şu ciğerlerimi atsam da şöyle baksanız şuralara. Şuraya çıkacak bir şey olsa şöyle önünüze koysam teyze abla nasıl olmuş bu ciğerin din sen yani. Hısımım olsun, akrabım olsun, kim bu CHP'ye oy atarsa ben açık konuşurum, mert konuşurum. Haklarımı helal etmem bir şehit annesi olarak. Haklarımı helal etmem kim CHP'ye oy atarsa. Duysun sesimi, duysun, Türkiye duysun. Hiç korkum yok. Türkiye duysun sesimi. Benim ciğerlerim yanıyor kuzum, çiçeği burnunda kaldı kuzumun.